Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Alaska Video Chat Map'teyiz arkadaşlar. Umarım da videoyu kazanırız arkadaşlar. Şimdi şöyle gitmek istiyorum abi. Alamadım hiçbirini. Hop. Tamam, iron'ları aldım. Umarım da target atmazlar abi. Hadi abi. Heh. Tamam, adam yokmuş, bunları giyebilirim. Oha. Full deri set olduk he. Ve oha. Abi tam istediğim şeyler çıktı bak. Abi şansa bak lan. Oğlum altın avuç doyuruyordu lan. Ama yalnız tam istediğim şeyler çıktı abi. Reis eşyalarım. Niye ben her video Alaska Mini Chat Map'te çekiyorum? Hiç anlamış değilim. Abi böyle bir şans var mı abi? Daha ilk baştan demir kılıç yapmak güzel bir şey gerçekten. Adam var, hiç bulaşmayalım. Az önce de bulaştım abi, öldüm. Adam makro çıktı abi. Her adama bulaşmamak gerekiyor. Ortada adam var. Orada birisi öldürüldü abi. Az. Efşa da çekemem şimdi abi. Ban yiyeceğim diye korkuyorum. Almış abi, hemen ortaya doğru gidelim. Zaten çıkaramazsam da pek önemli değil abi. Ve 50 FPS iyi. Şuraya gidelim abi. Video dışındayken 140 FPS alıyorum arkadaşlar. Bu da ekran biraz küçük gözüküyorsa özür dilerim. Abi çabuk. Aa. Tamam abi. Easy. Tek yayımız eksik. <clears throat> Şöyle gidelim abi. <laughs> Jitter click reis. Tabii jitter click değil o. Biraz jitter click sesi var. Ban yemeyelim oğlum şimdi. Makro sanar. Boş yere vuruyoruz. Oh my god. Adam. Reis gel bakayım buraya. Bulaşmasak mı lan? Oh adamın Aa! Adamın diamond kılıcı var. Oh my shit. Oğlum ne ara diamond kılıcı? Ama biz de ne ara demir kılıç yaptık abi. Abi adam nerede ya? Diamond kılıcı kesecektik. Arkalayacak kesin bak arkada. Lan. Lag giriyor.
Yani ben odamı bulmam lazım. Çünkü arkadan arkayabilir. Arkayabilir nedir abi? Arkalayabilir. Chest var mı ya? Abi elmas kılıçları ne güzel kesecektik ya. Bedavaya elmas kılıcımız olacaktı. Koş abi koş. Texture Pack'inin ismini üşenmezsem koyabilirim aşağıya. Botu ne yapacağım oğlum? Bot kill yapılmaz ki bu map'te. Arkadan birisi vurdu sandım ha. Bu Alaska Village. What? Alaska Village adlı map'te çok chest çıkıyor ya. O botu kim attı lan oraya? Ben Failos Curlis oldu abi. Ya bu beleşe yemek bulduk. Mal olan birisi almazdır <laughs> yani buradaki chestleri ya da rotası olmayan birisi almazdır. Alınmayın. Oh my god. Oh shit. Abi ana. Buradan çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Abi şansa bak ya. Yalnız elmas kılıç çıksaydı güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar bir Demos Bridge adlı map'te bir video izlerken arkadaşlar karşıma bir rota çıktı. Burada chest vardır. Aa yokmuş. Karşıma bir rota çıktı. Abi bedava iron kılıç veriyormuş. Ench adlı. Hadi arkadaşlar atlayayım. Onu gördüm. Gerçekten çok güzel abi. O Demos Bridge adlı map çıkarsa onu kullanacağım abi. Güzelmiş gerçekten abi. Ben de ilk kez gördüğümde şaşırdım. Yani gerçekten çok fena şaşırdım ama hakikaten. Şunu şöyle yapalım. Şimdi bizim tek yayımız yok. Yayımız olsa güzel olacak. Güzel şeyler çıktı sayılır. Yani. Tek yay olsa bir şey demem.
Şöyle gidelim. Parkur yapıyoruz. Abi Golden Apple'ı Deathmatch'te yiyeceğim de. Oo, hala 7 kişi var abi. Kimseyi öldüremedik. Bu ne abi? Her yerden bot çıkıyor ya. Şaka mı bu hakikaten? İfşa çekeceğim adam bulmak için abi. Tamam, çektim. Klavye elim yetişmiyor abi. What the fuck? Abi o diamond kılıç olanı süper kesecektim abi. Hala aklımda o chestplate alalım. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur abi. Yalnız bu iron kılıçla videoyu çıkaramazsam çok kötü küfür ederim. Gerçekten. Bir de elmas kılıç olduğunu düşünün. Ya deathmatch'te ölsem neyse de abim. Deathmatch'te ölsem sıkıntı yok. Şunu alayım abi. Fakir olduğumuz için alıyorum. O ne abi? Boş boş şeyler çıkıyor. Hangi mal zaten buraya almaz ki? What? Abi siz şaka mı yapıyorsunuz? Oğlum mal mısınız burayı görmüyorsunuz ha? Yemin ederim ya. Burayı görüyorlar, orayı görmüyorlar. Bunun içinde chest olması lazım. Ben chest verin lan bana. Oo, yakaladım yalnız. Ama almışlar. Hangi mal almaz ki zaten oğlum. Ben ikide bir hangi mal almaz diyorum abi. Ben dedim kafa var. Evet arkadaşlar. Bir gün yolda giderken karşıma bir <laughs> Dur abi. Evet arkadaşlar. Bir gün yolda giderken karşıma bir ayı çıktı. Ayıya tekme tokat vurdum. Adama tek attım. Adama nedir abi? Ayıya tek attım. Sonra adam bana tek attı. Yani ayının korucusu bana tek attı. Ayının korucusu bana tek attıktan sonra ayının korucusu ayıya görüşürüz kanka, hadi gidiyoruz dedi. Sonra o ayı da bay bay dedi. Ne saçma bir hikaye yaptım ya. Oraya editlerim. Ya abi yay verin bana. Şaka mı bu ya?
Her bok çıkıyor, yay çıkmıyor. Çok güzel laf oldu ama. Her bok çıkıyor, yay çıkmıyor. Oo, 5 kişi. What the shit. Geçen gün burada ölmüştüm ama. Çok reis bir ölüştü. Al işte abi, gene aynı yere gelip duruyorum. Bu arada mikrofona diye ses geliyorsa özür dilerim. Bu chest'i almıştık abi. Girecektim, giremedim. Bu videonun editi as. Off team. Abi mecbur video atmak zorundayım arkadaşlar. Çok iyi team olsa da videoyu mecbur atacağım. Aa! Neyse abi. Beceremedik gene abi. İki kere öldük. Neyse abi, sağlık olsun. <clears throat> 4-5 kişi kalsa da ölsem bir şey olmaz yani, benim için sıkıntı yok abi. Bir dahaki Survival Games videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.